Tarihin derinliklerinden yankılanan bir ses, asırlar öncesinden gelen bir müjde, bir şehrin kaderini mühürleyen kutlu bir kehanet. İstanbul'un fethi sadece bir şehrin ele geçirilmesi değil, aynı zamanda bir çağın kapanıp yeni bir çağın açıldığı, ilahi bir vaadin gerçekleştiği destansı bir hadisedir. Bu büyük fetih, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in müjdesiyle başladı. Konstantiniyye mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur buyurmuştu. Bu kutlu söz asırlar boyunca Müslüman gönüllerinde bir meşale gibi yanarak fetih arzusunu diri tuttu. Peygamber Efendimizin bu müjdesi İslam dünyası için büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Müslümanlar bu ilahi vaadi gerçekleştirmek için yüzyıllar boyunca büyük bir azimle çalıştılar. İstanbul sadece stratejik bir hedef değil, aynı zamanda manevi bir idealdi. İlk fetih teşebbüsleri İslam'ın ilk dönemlerine kadar uzanır. Hazreti Osman döneminde Hazreti Muaviye komutasındaki ordu bu mukaddes hedefe doğru yola çıktı. Ancak bu ilk girişim şehrin güçlü surları karşısında başarıya ulaşamadı. İkinci büyük teşebbüs Halife Muaviye döneminde Yezid bin Muaviye komutasında gerçekleşti. Bu sefere Peygamber Efendimizin sancaktarı Ebu Eyyub el-Ensari de katılmıştı. Ancak o da bu kutlu yolda şehit düşerek İstanbul surları dibinde ebedi istirahatgahına kavuştu. Emevi halifeleri Süleyman bin Abdülmelik ve Hişam bin Abdülmelik dönemlerinde de İstanbul kuşatıldı. Abbasi halifesi Muhammed el-Mehdi de bu şanlı geleneği sürdürdü. Ancak tüm bu çabalar şehrin aşılmaz savunması karşısında netice vermedi. Harun Reşid'in seferleri İslam ordularını Ereğli'ye kadar taşıdı. Ancak o da İstanbul'u fethetme arzusuna ulaşamadı. Bu dönemdeki tüm girişimler şehrin alınmasının ne denli zorlu bir hedef olduğunu gösterdi. Şii Fatımiler ve Batıniliğin yükselişi İslam'ın genişlemesini yaklaşık 200 yıl duraksattı. Ancak Türklerin İslam dünyasına girişiyle birlikte bu duraklama sona erdi. Hilafet Müslüman Türklere geçerek fetih ruhu yeniden canlandı. Osmanlı Devleti'nin yükselişiyle birlikte İstanbul'un fethi yeniden gündeme geldi. Yıldırım Bayezid bu kutlu şehri kuşatan ilk Müslüman Türk hükümdarı oldu. Tam 4 kez İstanbul surlarına dayandı. Yıldırım Bayezid fethe çok yaklaşmıştı. Ancak Timur'un Anadolu'ya girişi ve Ankara Savaşı'nın patlak vermesi kuşatmayı kaldırmasına neden oldu. Bu durum fethin bir kez daha ertelenmesine yol açtı. Sultan II. Murat da İstanbul'u kuşatan Osmanlı padişahlarından biriydi. Kuşatma sırasında önemli başarılar elde etti. Ancak Düzmece Mustafa isyanı ve Bizans'ın kışkırtmalarıyla Karaman ve Germiyan beyliklerinin saldırıları kuşatmayı kaldırmasına sebep oldu. Sultan II. Murat İstanbul'un fethine büyük önem veriyordu. Vasiyetinde oğlu II. Mehmet'e bu kutlu şehri fethetmesini öğütledi. Bu vasiyet genç şehzadenin zihninde derin izler bıraktı. Sultan II. Mehmed 18 Şubat 1451'de ikinci kez tahta çıktı. Genç yaşına rağmen büyük bir vizyona ve kararlılığa sahipti. Tahta çıktığında dış dünyaya karşı barışçıl ve uzlaşmacı bir tavır sergiledi.
Bu diplomatik deha, batılı güçleri yanıltmayı başardı. Komşularına tavizler verdi ve Bizans elçilerine Şehzade Orhan konusunda olumlu yanıtlar verdi. Bu durum onun tecrübesiz bir genç olarak algılanmasına neden oldu. Ancak Sultan Mehmed'in asıl amacı farklıydı. Peygamber Efendimizin müjdesini gerçekleştirmek ve babasının vasiyetini yerine getirmek istiyordu. Doğu Roma İmparatorluğunu yani Bizans'ı ortadan kaldırmayı hedefliyordu. Bizans, Osmanlı toprakları içinde sürekli bir fitne kaynağıydı. Haçlı seferlerini kışkırtarak Osmanlı'ya karşı cephe oluşturuyordu. Bu urun ortadan kaldırılması Osmanlı'nın güvenliği için hayati önem taşıyordu. Sultan Mehmed iç tehditleri bertaraf etmek için Karaman seferine çıktı. Karaman Beyliği Osmanlı topraklarını işgal etmişti. Konya ulemasının araya girmesiyle Karaman ile barış yaptı. Bu barış Bizans'a odaklanmak için stratejik bir hamleydi. Bizans elçileri Mehmed'in barışçıl tavrından cesaret alarak küstahlaştılar. Şehzade Orhan için iki kat ödeme talep ettiler ve serbest bırakmakla tehdit ettiler. Bu durum Sultan Mehmed için sahte barışı bitirme ve Bizans'a savaş ilan etme bahanesi oldu. Asıl hazırlıklar bu noktadan sonra hız kazandı. Askeri ve denizcilik alanında büyük adımlar atıldı. Boğaz'ın kontrolünü sağlamak için Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı inşa edildi. Rumeli Hisarı uzun menzilli toplarla donatıldı. Bu sayede Karadeniz'den gelebilecek yardımlar engellenecekti. Boğaz'ın kontrolü Osmanlı'nın eline geçti. Boğaz'dan geçmek isteyen bir Venedik gemisi vergi ödemeyi reddedince batırıldı. Bu olay Osmanlı'nın boğazlar üzerindeki egemenliğini tüm dünyaya gösterdi. Sultan Mehmed'in diplomatik dehası batılı güçlerin onu hafife almasına neden oldu. Kanatları güvence altına almak da stratejinin bir parçasıydı. Arnavutluk'taki İskender Bey'den gelebilecek desteği engellemek için kuvvetler gönderildi. Ege'den gelebilecek deniz yardımını kesmek için donanma Marmara'da konumlandırıldı. Topçuluk alanında devrim niteliğinde gelişmeler yaşandı. Edirne'de Urban, Muslihiddin Bey ve Saruca Bey gibi mühendislerle birlikte devasa Şahi topları döküldü. Bu toplar 1 kilometre menzile sahipti ve surları yıkacak güce sahipti. İstanbul'un çevresi de tamamen kuşatıldı. Karacabey komutasındaki kuvvetler Silivri, Vize, Kumburgaz ve Yeşilköy gibi çevre bölgeleri fethetti. Bu sayede İstanbul dış dünyadan tamamen izole edildi. İstanbul tarih boyunca 28 kez kuşatılmıştı. Şehrin savunması kara tarafında 15 metre yüksekliğinde, 5-6 metre kalınlığında çift surlar ve derin hendeklerle güçlendirilmişti. Bu surlar yüzyıllar boyunca aşılamaz olarak kabul edilmişti. Haliç'in savunması da oldukça güçlüydü. Galata'dan Sarayburnu'na kadar uzanan devasa bir zincir Haliç'in girişini kapatıyordu. Bu zincir denizden gelebilecek saldırıları engelliyordu. 6 Nisan 1453'te Sultan Mehmed ve ordusu şehrin surları önüne ulaştı. Kuşatma resmen başlamıştı. Osmanlı ordusunun disiplini ve büyüklüğü Bizanslıları dehşete düşürdü. Sultan Mehmed kuşatmanın başında imparatora barışçıl bir teslimiyet teklif etti. Halkın can ve mal güvenliğinin sağlanacağını vaat etti. Ancak bu teklif imparator tarafından reddedildi.
Şahi topları surları aralıksız bombardımana tuttu. Top atışları surlarda büyük gedikler açtı. Ancak Bizanslılar gedikleri hızla onarıyor, oklar ve Grek ateşiyle Osmanlı kuşatma kulelerine ve merdivenlerine karşı direniyorlardı. Osmanlı ordusu kuşatma sırasında büyük kayıplar verdi. Moraller zaman zaman düşüyordu. Macaristan'dan gelebilecek tehditler de endişe yaratıyordu. Bazı paşalar kuşatmanın kaldırılmasını önerdi. Ancak Akşemseddin, Emir Buhari ve Molla Gürani gibi alimler kuşatmanın devam etmesi gerektiğini vurguladılar. Onların manevi desteği orduya güç verdi. Marmara'da yaşanan deniz savaşı Osmanlı için bir hayal kırıklığı oldu. Baltacıoğlu Süleyman Bey komutasındaki Osmanlı donanması dört büyük Ceneviz ve Bizans gemisinin Haliç'e girmesini engelleyemedi. Bu durum sultanı öfkelendirdi. Sultan Mehmed'in öfkesi Baltacıoğlu Süleyman Bey'in görevden alınmasına yol açtı. Bu olay sultanın liderlik vasfını ve kararlılığını bir kez daha gösterdi. 22 Nisan'da tarihin en dahiyane stratejik hamlelerinden biri gerçekleşti. Osmanlı gemileri Karaköy'den Kasımpaşa'ya kadar 3 kilometrelik bir mesafede karadan yürütüldü. Bu olay Bizanslıları şaşkına çevirdi ve savunmalarını böldü. 29 Mayıs 1453 Salı sabahı büyük taarruz başladı. Osmanlı ordusu son bir gayretle surlara yüklendi. Sultan Mehmet zafer için dua etti ve bizzat hücuma önderlik etti. Ulubatlı Hasan ve arkadaşları surlara ilk çıkanlar arasındaydı. Osmanlı bayrağını surlara dikerek fethin müjdesini verdiler. Bu an tarihe altın harflerle yazıldı. Osmanlı askerleri şehre akın etti. Bizans direnişi çöktü. Şehir öğle saatlerine doğru tamamen fethedildi. Bu fetih Peygamber Efendimizin müjdesini gerçekleştirdi. Sultan Mehmed fethin ardından şehre girdi. Halkın can ve mal güvenliğinin sağlanmasını emretti. Kimseye zarar verilmemesini ve herkesin güvende olmasını istedi. Bu emir fethin insani boyutunu gösterdi. İstanbul'un fethi Osmanlı egemenliğini pekiştirdi. Yeni bir çağın kapılarını araladı. Osmanlı ordusu ne güzel ordu, Sultan Mehmed ise ne güzel komutan olarak tarihe geçti. Bu destansı zafer dünya tarihinin akışını değiştirdi.